Beytel'in güneyindeki meşe ağacının altına gömüldü. Bu yüzden ağaca Allon Bakut adı verildi. Debora'nın ölümünden ve mezarından ne anlıyoruz? Bize açıklar mısınız lütfen?
yirmi dördüncü bölüm elli dokuzuncu ayetten itibaren Rebeka, İshak'a gitmek için babasının evinden ayrıldığında hemşirenin onunla İshak'ın evine gittiğini ve Rebeka ile yaşadığını anlıyoruz. Ama burada onu Yakup'la görüyoruz. O yüzden Rebeka'nın zaten öldüğü sonucuna varıyorum. Böylece İshak'ın evinden ayrıldı ve de ona annesinin ölümünü anlatmak için sevgili Yakup'a gitti ve burada bunu, bunu söylemeyi bırakıyorum. İshak'tan çok daha gençti ama ondan çok önce öldü. Peki neden? Bölüm yirmi yedideki oğlunu yalan söylemeye teşvik ettiği kötü davranışının sonucu mudur? Ve oğlu yakalanmaktan korktuğu zaman lanetin üzerimde olsun oğlum dedi. Ceza olarak ölmesi mümkün müdür? Bu hasat olasılığını dışlamıyorum. Günahın sonuçları var.
Bu hasat gibi.
Günaha dikkat edelim. Yapabiliyorsam yapabilirim şeklinde düşünmemeliyiz ama günahın gelecekte bize üzüntülerle nelere mal olacağını mutlaka düşünmemiz de gerekmektedir. Burası önemli.
Teşekkürler. Bir ara verip konuklarımızın sorularıyla devam edeceğiz.
Tanrı'nın Yakup adını İsrail olarak değiştirdiğini biliyorduk. Neden ayet onda aynı şeyi tekrar ediyor ve Tanrı ona dedi ki, sana Yakup diyorlar ama bundan böyle adın Yakup değil, İsrail olacak.
Buyurun Yusuf kardeş.
Aslında Rab ismin değiştirilmesine vurgu yapar. Yakup'un ismin değişmesine ilk kez yanıt vermediği anlaşılıyor. Yakup'un Tanrı'ya itaat etmediği doğrudur ancak hayatını bir açgözlü olarak yaşadı. Fakat otuz dördüncü bölümde başına gelenlerden sonra ve Rabbin Beytel'e gitmesi için çağrısının ardından burada iki şey olacak.
Rab sadece onunla konuşmayacak. Aynı zamanda Rab ona görünecek ve adını değiştirecektir. Fakat Yakup otuz ikinci bölümde yapmadığı bir şey yaptı. otuz ikinci bölümde Yakup Rabbimize ismini soruyor. Ve Rab ona, adımı neden soruyorsun? Kendimi sana tanıtmadan da seni kutsayabilirim. Ama burada Beytel'e gittiğinde Rab ona göründü, kutsadı ve dedi ki, ben her şeye gücü yeten Tanrıyım dedi. Sadece Yakup'un yeni adını değil, aynı zamanda Tanrı'nın adını da açıkladı.